Kıymetli hocalarım, sevgili öğrenciler, Sağlıklı Çocuk, Sağlıklı Gelecek programı kapsamında düzenlediğimiz etkinliğe hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle yeni eğitim öğretim yılının hepimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Yeni eğitim öğretim yılına hazır mıyız? Hazır mıyız? Harikasınız. Sağlıklı Çocuk, Sağlıklı Gelecek ismi üzerinde programımızın adı Sağlıklı Çocuk. Siz sağlıklı olursanız toplum sağlıklı olmuş olacak. Geleceğimiz sağlıklı olmuş olacak. Bu nedenle böyle bir program kapsamında bir araya gelmiş bulunmaktayız sevgili öğrenciler. Sağlıklı bir toplumun temeli sağlıklı çocuklar yetiştirmekle mümkündür. Bildiğiniz gibi. Sevgili öğrenciler, sizlere küçük yaşlarınızdan itibaren sağlıklı yaşam alışkanlıklarını kazandırmayı, sizlere sağlık konularındaki bilgi düzeylerinizi ve farkındalığınızı arttırmayı hedeflemekteyiz. Öğrencilerimiz, gözlerinizden öpüyorum. Başlatıyoruz. Başarılar diliyorum.
Aşılarımı zamanında oluyor, düzenli uyuyor ve temizliğime dikkat ediyorum. Arkadaşlarıma da bu sağlıklı davranış
Size bir takım şeyler anlatmak istiyoruz. Bunlar neler? Sağlıklı beslenmek, işte kişisel hijyenimize dikkat etmek, hareketli bir hayat sürmek, işte acil durumlarda neler yapmamız gerektiğini bilmek gibi konular. Bunları size öğrettikten sonra size bir kartlar dağıttık. Sağlık elçisi yazıyor üstünde. Siz sağlık elçisi olacaksınız. Bu öğrendiklerinizle uygulayarak örnek olacaksınız ve çevrenizdeki işte ailenize, arkadaşlarınıza, çevrenize güzel örnek olacaksınız. Yanlış bir şey gördüğünde de gerektiğinde uyaracaksınız. Size emanet. Bu sorumluluğu da size veriyorum. Siz şu anda aslında tercih çocuklarsınız. O yüzden yeni alışkanlıklar kazanmak, tercih alışkanlıklar kazanmakta.
Şuradaki dolaplarımızda da normal kullandığımız pansuman malzemelerimiz ve vesaire var.
Fazla birkaç.
Tamam, yok, önemli değil bu kadar.
İçinde bir sürü farklı farklı malzememiz oluyor. Suyumu alabilir miyim? Bunlar sedyelerimiz. Sedyelerin üzerinde hastalar geliyor. Burada muayenelerini yapıyoruz.
Bir şey var.